Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda sarımsak yapraklarının neden sarardığını ve çözüm yollarını göreceğiz. Kış aylarında diktiğimiz sarımsaklarımız genelde baharın erken dönemlerinde uçlarından sararmaya başlar. Ardından yavaş yavaş tamamen renk sarıya dönmeye başlar. Gelişimde bir durma vardır ve sarımsak istenilen boyda büyümez. Bazen tamamen büyümeyi durdurabilir. Bu durumun birçok nedeni vardır ve doğru teşhis koymak bizi çözüme götüren yoldur. Sarımsaklar birkaç nedenden dolayı sararabilir. Bunlar arasında zararlı varlığı, hastalıklardan oluşan bitki hasarı, doğru sulama yapmamak, besin eksikliği, dondan dolayı bitkinin topraktan besin maddesi çekemiyor oluşu ve dondan yaprakların zarar görmesi, toprakta azot eksikliği ve doğru dikim yapmamak gelir. Bu saydığımız nedenlerden hastalıktan dolayı sararma varsa yüksek ihtimal mantarla ilgili bir sorunuz olabilir. Bunu anlamak için bir tane sarımsağı kökleyin ve kökün durumunu gözleyin. Fotoğraflardaki gibi bir durum varsa hastalıklarla ilgili çözümlere başvurmak gerekir. Ancak köklerde bir sorun yoksa o zaman yavaş yavaş nedenleri elemeye başlayabiliriz. Zararların varlığını da eleyebiliyorsak sorun besin maddesi eksikliğinden olma ihtimali yükselir. Bunlardan bağımsız olarak yaprak sararmaları için iki neden daha vardır. Birincisi, bazı bahçıvanlar sarımsağa yumuşak bir alan oluşturabilmek için dikim çukurlarına kum koyar ve üzerine dişleri yerleştirdikten sonra toprakla kapatır. Böyle bir uygulama yapmayın. Kum suyla doymaya başladıkça daha da sıkı bir ortam ortaya çıkartır ve sarımsak köklerini sıkar. Bu da yaprak sararması yapabilir. İkinci konu da doğru dikim derinliğine dikilmemesidir. Sarımsaklar dişlerin iki katı derinliğine dikilir. Sığ dikim yapmak dişlerin soğuktan etkilenmesine neden olur ve yapraklar sararır. Bütün nedenleri eleyip besinle ilgili sararma olduğuna kanaat getirdiysek, acil olarak azot ağırlıklı bir besleme yapmaya başlayabiliriz. Azotlu gübre için en hızlı çözüm tavuk gübresi şerbeti, klasik gübrelerimizden ısırgan gübresi veya sığır kuyruğu ve sirkenden yapacağınız sıvı gübrelerdir.
Tavuk gübresini normal şartlarda tavsiye etmiyorum. Ama böyle hızlı bir müdahale için kullanılabilir. yirmide bir ölçüsünde seyrelttiğimiz tavuk gübresini kullanmadan önce sarımsak aralarına çok derin olmayan çukurlar açın. Bu şekilde köklerin tavuk gübresi içindeki sodyum tuzlarına direkt maruz kalmasını engeller. Tavuk gübresini fermente etmeden toprağa vermek büyük hatadır. Nasıl fermente edeceğinizi ayrı bir videoda anlatacağız. Yapamıyorsanız hazır tavuk gübresi alabilirsiniz. Bunlar genelde pelet şeklinde olur ve içindeki azot bileşikleri fermentasyon sırasında kararlı bir hale gelir. Bu gübreden bir kavanoz kadarını bir kova suya koyun ve erimesini bekleyin. Eridikten sonra aynı kavanozu yarısına kadar doldurduğunuz şerbeti on litre suya karıştırın ve uygulayın. Sıra aralarını açtığımız diklemesine çukurlara dikkatlice şerbetimizi verebiliriz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.